Bir markanın en zorlu sınavı onlarca rakip arasında geçen o birkaç saniyedir. Tüketicinin karar anı. Peki bu anı kazanmanın sırrı nedir? Artık cevap ne sadece fiyatta ne de sadece ambalajda saklı. Cevap, tüketicinin zihninde ve damağında iz bırakan markanın görünmez gücüdür. Duyusal deneyim. Bu gücün ilk katmanı yenilikçi tattır. Günümüz tüketicisi dünya mutfaklarından ilham alan, cesur ve aynı zamanda doğal lezzet hikayeleri arar. İkinci ve en kritik katmansa dokudur. Bir ürünün çıtırlığı, pürüzsüzlüğü veya ağızda bıraktığı his, kalite algısını ve tazeliği anlatan sessiz bir kahramandır. Bu iki katman birleştiğinde markanızın duyusal imzasını oluşturur. Tüketiciyle rasyonel faydanın ötesinde duygusal bir bağ kuran o eşsiz karakteri. Markanızın duyusal imzasını keşfedin ve gücünü stratejiye dönüştürün. Fevkalite.net'i takip edin.